Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yine bahçedeyim. Biraz bahçe işleri yapalım. Çocuklar kayısı zamanı dallarını kırmışlar. Pazıların tohumları. Şuraya şöyle ufalayayım da çıksın. Bunların tohumları olmadı daha. Daha kurumadılar. Bu kurumuş. Olduğu yere tohumunu atıyorum. Çıksın. Kuşlar yemezse çıkar. Kuşlar yerse çıkmaz. Dün pazardan 40 günlük fasulye aldım. Şimdi onu diktim buraya. Bu üçüncü dikmem. Dikiyorum dikiyorum çıkmıyor. Şimdi yine diktim. Şuraya 40 günlük diktim şimdi yine. Ordu'ya gidince fasulye tohumu getirmiştim, dikmiştim. Çıkmadılar. Sonra pazardan 40 günlük aldım, diktim. Şunlar 2-3 tane çıktı. Buradaki hiç çıkmadı. Dün pazardan yine aldım, yine diktim. 40 günlük diktim arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı? Üçüncü oldu dikiyorum, çıkmıyorlar. Hadi yağmur yağdı, çıkmadı. Bunlar niye çıkmadı? Şu komşunun bahçesine de bakalım. Onun domatesleri nasıl olmuş bakalım. Arkadaşlar bu binada böyle, bu binada 20 tane daire var. 20 daireden 3 kişi bahçe yapıyor. Herkes yapmıyor. Çünkü uğraş istiyor. Kuyudan su taşıyıp yapmak gerekiyor. O yüzden zahmete katlanmak istemiyorlar. Komşunun domateslerine bakalım nasıl olmuş.
Burası öbür komşumun, Selver komşumun, o 4-5 tane biber dikmiş. Fazla dikmedi. Uğraşmak istemiyor. Çalışıyor bir de kadın. Burada maydanozu var komşumuzun. Çilekleri var. Bunlar çilek. Öbür komşunun domateslerine bakayım bakalım nasıl olmuş. Aa, bunlar ceviz. Cevizi de var. Ceviz ağacı. Burada erik ağacı var tekrar yine. Bizim bahçede meyve çok var arkadaşlar. Değişik bir erik bu. Dutlar bitti artık. Bu da dut ağacı. Bu da ikinci kattaki komşunun bahçesi. O bunun biberlerinde bayağı biber var. Biberleri olmuş. Komşunun biberleri güzel. Bayağı bir biber vermiş. Salataları var burada komşunun. Ben salata falan ekmedim arkadaşlar. Ben çok az bir şey yaptım bu sene. Çünkü sıcakta kuyudan su taşıp yapması zor oluyor. Bunlar salatası komşunun. Bunlar da domatesleri. Domatesleri bağlamış. Bu komşunun domateslerinin fidesini Bulgaristan'dan getirdi. Bu uzuyor. Yukarı doğru ağaç gibi uzuyor bu domates. Ayrı bir cins. Ama domatesleri çok büyük oluyor. Yani iki tane domatesten 1 kilo domates çıkıyor yani. İki tane domates 1 kilo geliyor. O kadar büyük domates oluyor. Kırmızı kırmızı iplerle bağlamış. Renk katmış. Bakın arkadaşlar. Burada da vardı büyük. Bunlar daha büyüyecek. Dediğim gibi iki tane domatesten 1 kilo domates oluyor. Yani 1 kilo geliyor. Tartıya koyunca. Çok büyük domatesleri. Değişik bir cins bu domatesler. Kuş sesleri çok güzel.
Ama biberleri güzel. Bayağı bir biber vermiş. Onlar hep Bulgaristan'dan getiriyorlar bu tohumları. Aa, salatası var. Salata olmuş. Şimdi gördüm. Arkadaşlar, salata var burada bakın. Komşunun bir tane salatası var. Salata olmuş. Ya biz şanslıyız bu konuda. Sitemizin önünde çok büyük, geniş bir alan var. Bahçesi. Meyve ağaçları çok var. Meyve ağaçları çok var arkadaşlar. Şu tarafta mesela diğer binanın önü. Orada da çok güzel çiçekler. Onlar da ekiyorlar. Bu konuda biz çok şanslıyız. Gürültü yok, patırtı yok, kuş sesi. Sitenin önü yeşillik. Bakar mısın camın önünde yeşillik. Kuş sesiyle uyanıyorsun sabahleyin. O kadar güzel oluyor ki. Sabah gözünü bir açıyorsun, kuş sesi. Serin. Ağaçlardan gölge oluyor sabahleyin. Ama benim olmuyor tabii ki. Üst katta, 5. katta olduğu için. Ama öbür dairem birinci katta. O böyle şey, büyük büyük ağaçlar var. Gölge oluyor. Kuş sesi çok oluyor. Geldik kendi bahçemize. Benim öbür dairem şu binada. Bakın ağaçlar var. Birinci katta orada. Oğlum şu an orada uyuyor. İki tane daire var. Orası benim kendimin. Burada da 5. katta bakar mısınız? Güneş bir vuruyor. Sabahleyin uyunmuyor. Ben sabah uyandığım zaman kahvemi alıyorum. Hemen geliyorum buraya. Bahçede biraz iş yapıyorum. Kahvemi içiyorum. Ondan sonra çıkıyorum eve. Saat 11'den sonra zaten güneş dönüyor. 5. kattan arka tarafa geçiyor. Ondan sonra rahatlıkla evimin işini yapabiliyorum. Arkadaşlar, buraya kadar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Videolarımı izleyip abone olursanız, bol beğeni ve yorum yaparsanız size çok duacı olacağım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.